Umarım ki bu video senin için bir terapi niteliğinde, güzel sözler eşliğinde senin farkındalığını artıracak, üstüne bazı önemli hassas noktalarını anlamanda kolaylık sağlayacak, anlam veremediğin bazı davranışları da daha iyi kavramanı sağlayacak nitelikte bir içeriği benimsemene olanak sağlar. Kısacası umarım senin için faydalı olur. Şimdi ilk olarak bir narsist sana sevilmesi zor biri olduğunu söylediğinde aslında söylemek istediği şey seni hak ettiğin şekilde sevmekten aciz olanın kendisi olduğudur. Bunun mesajını sana verir. Bu narsist de sana geçmişte yaşananlarla ilgili bir şeyi yanlış hatırladığını söylediğinde aslında söylemek istediği şey kendisini kötü gösterecek bir gerçeğe inanmak istememesidir. Yine bir narsist senin kusurlarına işaret etmeye başladığında, yani dikkatini çekmeye başladığında aslında seni parçalara ayırmayı tercih ettiğini fark etmelisin. Bu sefer de aslında sana gösterdiği imajın aksine kendisinin de mükemmel olmadığını ve sana odaklanıyorsa kendisine odaklanmak zorunda olmadığını, kendisine odaklanmaktan kurtulduğunu anlamalısın. Kendisine odaklanmak yerine seni tercih ettiği için sana söylediği her şey aslında kendisine yazılmış senaryo kalıplardır. Yine bir narsist seni duygusal ve ruhsal olarak taciz ettiğinde ve seni alaşağı etmeye çalıştığında bunu yapmasının tek nedenin kıskançlık olduğunu bilmelisin. Yani sende kendisinde olmasını istediği bir şeyi görmesidir ve her ne kadar karşındaki insan asla bunu, yani bu durumu kabul etmese bile bu durum böyledir. Yine karşındaki insan X hareketini yapmasaydın, Y davranışını göstermeseydin, Z şeklinde konuşmuş olmasaydın, yapmasaydın sana bağırmazdım gibi bir şey söyleyerek ardından senin verdiğin tepki için seni suçladığında o kişinin, yani narsistin duygularının kontrol edememesinin sebebi sen olmadığını, yani senin suçun olmadığını anlamak zorundasın. Bunun yanında yine aynı kişi ben yapsaydım daha iyi olurdu gibi bir şey söylediğinde aslında ilk başta yapmamasının nedeninin aynı hatayı senden çok daha kolay yapabileceği içindir ya da seni başarısızlığa hazırlamakta olduğunu anlamalısın.
Yine aynı narsist sana sorunun sende olduğunu hissettirdiğinde onu asla memnun edemeyeceğini ve çabalarının her zaman yetersiz kalacağını fark et. Ve tabii ki bu durumda senden kaynaklı değildir. Onun tatmini için belirli bir noktaya ulaşsan bile her zaman senden olan beklentisini yükseltmeye devam edeceği için gerçekçi olmayan bir olgudur. Bunun yanında yine bir narsist kavgaya başladığında asla kazanamayacağının farkına var ve yenilgiyi kabul etmek seni zayıf yapmaz. Çünkü ona karşı en iyisi başını sallayıp uzaklaşmaktır. O kişiyle kavga ettiğinde seni duygusal olarak alt etmek için hiçbir şeyden çekinmeyecektir. Bir narsist sana çok hassas biri olduğunu söylediğinde ya da sen ona karşı hoşlanmadığın bir şeyi dile getirdiğinde veya yeterince mesela güzel bir cilde sahip olmadığını o kişi sana hissettirdiğinde ona inanmamayı öğrenmen lazım. Çünkü normal bir insan başkalarını incitmeye ya da kötü hissettirmeye çalışmaz. Bunu bilerek ve isteyerek yapmaz en azından. Bundan emin ol. Yine narsist kişi sana kendini delirmişsin gibi hissettirmeye çalıştığında ve bunun üstüne kötü adam benim gibi bir şeyler söyleyerek durumu tersine çevirmeye çalıştığında suçluluk duygusu yaratma çabasının seni kazanmaya, senin empatini ortaya çıkarmaya ve kontrol etmeye çalışmanın başka bir yolu olduğunu fark et. Aynı narsist sende sürekli bir kusur fark ettiğinde kendisiyle alakalı olan ve kendisine yönelik özgüven eksikliği artı olarak güvensiz olduğu bir şey veya bir durum vardır ve bunun da seninle hiçbir ilgisi yoktur. Narsist kişi senin özellikle kışkırtma sonucunda gösterdiğin hatalarını zihninde saklayıp sonra da bunu sana karşı kullanmaya çalıştığında senin geçmişinde birinin yine aynı şeyi sana yapmış olabileceğini fark etmen lazım. Aynı narsist sana nazik bir şey yaptığında ve daha sonra bunu şantaj olarak kullandığında bunun tamamen kontrolle ilgili olduğunu ve kendin için bir şeyler yapmaya çalıştığında ve ona ihtiyacın olmadığını göstermeye başladığın anda ayrılmandan korkacağını anlamalısın. Üstüne bu narsist kişi senin başkalarıyla basit arkadaşlıklar, basit ilişkiler kurduğun için sana suçluluk duygusunu hissettirdiğinde aslında narsistin korktuğunu anlamalısın. Yani farklı birinin sana daha iyi davranması ve senin onun terk etme ihtimalin ortaya çıkması olduğunu anlamalısın. Senin böyle tecrübeleri yaşaman sonrasında narsistin seni kontrol etmesi zorlaşır. Bu yüzden de seni kaybederse üzerinde sahip olduğu o güçlü hissi de kaybeder.
Yine narsist kişi senin itibarını kontrol etmeye ve seni kötü göstermeye çalıştığında aslında mücadele ettiği şey senin değerinle ilgilidir. Yani narsistin kendisinin aksine sen belki de herkesin seveceği iyi bir insansın ve içindeki en kötüyü ortaya çıkaran kişi de narsistin kendisidir. Bunu da kesinlikle kendisi kabul etmek istemez. Aynı narsist kişi seninle dedikodu yapmaya başladığında ve sana karşı olumsuz olmaya çalıştığında ya da sana aktarmak istediği olumsuz alışkanlıkları olduğunda eylemleri için, yani kendisinin eylemleri için suçlu hissetmek istemediğini fark etmelisin. Böylece seni kendisine ortak ettiğinde aslında kendisi o kadar da kötü birisi olmayacaktır. Bunun yanında yine narsist kişi seni kışkırtmaya ya da güvensizliğini sana karşı kullanmaya çalıştığında bunu çok kötü görünmeyecek şekilde yapacağının farkında ol. Sonra sana gelip önceki hareketlerine karşı bir şeyler söyleyecektir. Seni etkilemeye yetecek kadar kurnazca bir yorum yapacaktır ama sonra bunu ben sadece senin iyiliğini düşünüyorum diyerek destekleyecektir. Yine öğrenmen gereken kurallardan bir tanesi de narsist kişi sadece şaka yaptığını söylediğinde ve ardından seni incitecek bir şey söylediğinde onun şakalarının incitmemesi gerektiğini öğrenmek zorundasın. Yani normal bir insanın şakaları incitmemeli. Bunun yanında yine narsist kişi gerçekten çizgiyi aşan bir şey yaptığında ve ardından sana gelip değişeceğine dair sözler verirse eğer, ileride göreceksin ki geçmişte ne yaşandıysa gelecekte de tekrardan aynı şeyleri yaşayacaksındır. Onun değişmeyeceğinin farkına var ve her zaman da bunu hatırla, unutmamaya çalış. Burada güzel bir söz var. Geçmiş geleceğe suyun suya benzemesinden daha çok benzer diye çok güzel bir söz var. Bunu unutma. Bir narsistin yarattığı ağın içinde olduğunda bazen dışarı çıkamıyormuşsun gibi hissedebilirsin. Böyle de düşünmeni ister. Çünkü her ne kadar seni ona ihtiyacın olduğuna ikna etmeye çalışsa da aslında bu durum tam tersidir ve kendisi de bunu kabul edemez. Ve eğer ki sen de gözlerini açıp etrafına bakıp algılarını ve düşüncelerini değiştirirsen, üstüne biraz da farkındalık edinirsen bunun önemini rahatlıkla kavrayacaksın. Bütün bunlarda en önemlisi ise bir narsist senin sevilmesi zor biri olduğunu ve kendini sevmemen gerektiğine ikna etmeye çalıştığında sırf narsist kişi kendisini sevemiyor diye senin de buna ayak uydurmak zorunda olmadığını fark etmelisin.
Zira karşındaki insan burada sana kendi düşüncelerinden doğan ilkelerini ve genellemelerini yansıtmaktadır. Nasıl ki narsist kişi kendisini sevemiyor ve bunu normal bir şekilde beceremiyorsa, ardından da bunu kabul etmeyi bırak, doğru düzgün bunun farkına bile varamaz. Ama burada o insan senin kendini sevemeyeceğini ve senin aslında diğer insanlardan farklı olduğunu, yani sevilmeye değer bir yaratık olmadığını söylemesi gayet normaldir. Çünkü bunlar tamamen onun zihninde doğan düşünceleriyle şekillenen ve projeksiyonla sana aktardığı zehridir. Sana bunun en büyük kanıtını vermemi ister misin? Yani söylediklerimin aslında kendisi için olduğunu, seninle zerre alakası olmadığını sana ispat etmemi ister misin? Bu söylediğimin de en büyük kanıtı bunu bir süreklilik halinde sana dayatıyor olmasıdır. Yani demek istediğim bunun en büyük kanıtı senin sevilmeye olmadığına dair kendi düşüncelerini narsist kişi kendince en büyük kanıtları sana sunmaya çalışmasıdır. Yani seni kendisine inandırmaya çalışmasıdır. Sürekli ama sürekli seni bununla vurmaya çalışması, seni yıkmaya çalışması kendisiyle olan savaşın göstergesidir. Sen en küçük hatalarda, en küçük sıkıntılı durumlarda, hatta bile seninle alakası olmayan durumlar ve olaylardan onların sebeplerini sana yüklemesi, seni uğursuz bir totem yerine koyması ve benzeri bir sürü davranışlarıyla seni böyle bir insan olduğunu kendine ikna edip ona inanmanı sağlamaya çalışması, benim sana söylediğimin en büyük kanıtı olur. Çünkü buna Freud'un savunma mekanizmalarında projeksiyon yani yansıtma denir. Bu savunma mekanizması bilinç dışında otomatik gerçekleşir. Seni buna ikna etmeye çalışması aslında kendisinin böyle olmadığına kendisinin ikna etmesinin kanıtıdır. Bütün bunlara nispeten de söylemek istediğim en önemli şey, bir narsistin üstesinden gelmenin en iyi yolu senin kendini sevmendir. Bütünüyle sevmen lazım. Ve onun da sana nasıl davrandığını kendine davranırken örnek almaman gerektiğini fark etmelisin.